Evet, başlıktan da gördüğünüz üzere bugün büyük gün. Bugün bir bıçak bir de eldiven çekilişi yapıyoruz. Zaten bir önceki videoda görmüştünüz. Haber olmayan varsa bir önceki Semih'le kardeşimle Türkiye kasası açtığımız Force Drop videosuna gidebilir. O videoda Force Drop'ta, Force Drop sitesinden ne yaptık? Bir bıçak bir eldiven çektik. Siz de gördünüz zaten. Dedim ki bunları sizin için çekiliş yapacağım. Bugün gerçekten benim için çok mutlu bir gün. Yani eskiden çöp item çekilişi yapardım. O günlerden bugüne gelip bıçak çekilişi yapmak, böyle 1000 TL'nin üzerine bir çekiliş yapmak benim için gurur verici. Ya bazıları diyecek lan ne lan amına işte sanki senden daha iyi çekiliş yapanlar var. Yani bu benim için bana göre büyük bir çekiliş. Kim ne derse desin, hani kim benim nerelerden geldiğimi biliyorlar. Zaten yorumlara çok güzel şeyler yazmışsın, teşekkür ederim. Şimdi şöyle, video çok kısa olmasın diye Enes'le önce bir el yoldaş gireceğiz. Yani yoldaşta böyle bıçağı falan gösteririm. Eldiveni görürsünüz. Biraz çekiliş hakkında falan konuşuruz, nasıl katılacağınızı. Videonun sonuna doğru anlatacağım nasıl katılacağınızı. Çok basit, merak etmeyin, inanılmaz derecede basit. Öyle yok 8000 tane arkadaşını etiketle, şu 500 tane sayfayı takip et, 18 yerden beğen, like at, yorum at, hesabını falan, öyle şeyler değil yani. Çok basit olacak çekiliş, merak etmeyin. Ama videoya geçmeden önce bıçağı aldığımız sitenin önce bir reklamını izleyelim. Sonra videoya devam edelim. Beyler selamünaleyküm. Bu videomuzun sponsoru Forcedrop. Videosunda çekmiştik zaten. Sitenin ne kadar efsane olduğunu gördünüz hepiniz. Birbirinden uygun kasa fiyatları, çok ucuz kasalardan düşürebileceğiniz itemler sadece Force Drop'ta. Çektiğimiz videoda da gördünüz zaten. Ayrıca sitede SDA promosyon kodunu kullanarak da yüzde bonusunuzu <laughs> alıyorsunuz. O zaman hepinize iyi katlamalar. Yani şimdi tabi beni tanımayıp çekiliş videosu olarak bu videoya gelenler olacaktır. Çekilişini yapacağımız bıçak bu. Gördüğünüz gibi kancalı bıçak, parlak su görevde kullanılmış. Kendisi 600 lira. Diğeri de sürücü eldivenleri yarış yeşil. Yani rengi falan çok güzel. Bak bunu oyunda göstereceğim size. Böyle default eldiven gibi durduğuna bakmayın. Baya güzel yeşil duruyor. Bu da 500 lira. İkisini toplayınca 1100-1200 lira ediyor.
Bu oyun bunları kullan biraz böyle şekil olsun.
Aynen öyle yapacaksın zaten. Onlar bu oyun ikisini kullanacaksın. Normalde benim bıçağım bu. Bilen biliyor zaten. Ben karambit kullanıyorum. Eldivenim de bu. Bu video çekilişini yaptığımız şeylerle, itemlerle oynayacağız. Yani bu ikisiyle. Tabii bu ikisini ayrı ayrı kişilere vereceğim. Vay be SDA, bugünlerde mi görecektim be? Valla ben inanın ki çok mutluyum. Hani ben kazandım. Bilgisayarımı aldım. Envanterimi dizdim yavaş yavaş. Ne az çok dizecek şey var ama istiyordum ki bu aralarda bıçak çekilişi yapayım. Sağ olsun Force Drop kardeşim de arada bir destek sağladılar. Dediler ki al baba dediler, biz veririz senin bıçağını. Aslında iki tane bıçak çekilişi yapacaktım ama videoda da gördünüz, bıçağı çekemedik, onun yerine eldiven aldık. İşte gördüğünüz eldiven ve bıçak da bu. Eldiven gayet güzel duruyor. Yemyeşil duruyor yani. Bak şimdi bak gördünüz mü? Eldiven böyle olunca direkt adama HS atıyor.
Sedat'ın bundan sonraki çekilişi 24 saatlik dev çekiliş.
<laughs> iPhone çekilişi.
YouTube kanalı.
Evet, açıklamada gördüğünüz 1500 kişi takip ediyorsunuz. 24 saat sonra iPhone X elinde. Biz onlardan değiliz arkadaşlar. Beni bilen biliyor zaten. Kurgu yapmayacağımı, işte ondan sonra hani fake bir çekiliş olmadığını herkes biliyor zaten. Ki şeyi, bıçağı ve eldiveni canlı yayında vereceğim. Şimdi öncelikle çekiliş Instagram'da olacak. Videonun sonunda her şeyi de en detaylı şekilde anlatacağım. Şu anda sadece böyle ara ara konuşup oyun oynayalım ki video kısa olmasın. Çekiliş Instagram'da olacak. Ben zaten 10.000 takipçiye yaklaştım yaklaşacaktım hem de büyük ihtimalle 10.000 takipçi de geçerim bu sayede. Biraz benim de işime geliyor, anladınız mı? Eldivenin rengi şeye benziyor lan, ben şeye benzetiyorum eldivenin rengini. Örümcek adamda şey vardı böyle yeşil bir timsah mıydı, dinozor muydu? Onun rengine benziyor anasını satayım.
Onun kacasını talanın burnuna bir takacağım amına.
Ya bıçağın şeyi sapı da maviymiş ya, ben sapını böyle kahverengi falan zannediyorum. Sapı da mavi, masmavi bir bıçak anasını satayım. Helal.
Evet yedi. Biri içeride, biri dışarıda.
Düştü kanka.
Dışarıda geliyor.
Sus sus. Sen nereye geldin oğlum? Burada elimde benim çekiliş yapacağım bıçak ve eldiven. Yani çekilişi hani iki tane yaptığımız için iki farklı kişiye gidecek. Eldiven bir kişiye, bıçak bir kişiye gidecek. Çekilişin süresini 30 gün düşünüyorum. Bir ay. Tam bir ay. Ya onu zaten videonun sonunda söylerim. Tarihine falan her şeyine bakıp.
24 saatlik diye çekil.
<laughs> 24 saat dev çekiliş. Bıçağı falan canlı yayında vereceğim zaten, göreceksiniz. Abi ben niye drop yiyorum ölünce? Anasını sik. Güzel oradan piç.
Yani o derece.
Oğlum bunlar ne çabuk geliyor lan böyle hıp hızlı. Oy çok güzeldi lan. Oy <laughs> iki mermi. Arkadaşlar Enes'i e-spora yazdıracağız.
TK.
Oğlum sen Deagle oynamaya başladın ha bu aralar. Kahpe. Al o zaman oğlum ben, bu pompanın ismi Kızgın. Yani gördün mü? Ben deliye bakıyorum, sen senin belanı sikeyim. Ben korktum vallahi, bilerek vurma. Sağda AWP. Bak flash fake atıyorum. Kanka bir canı var ya, bir canı.
Bekle çizme, bekle bekle, tamam.
Çizme çizme, bir canı. Al ben pistolle vurayım senin için. Onun içinde garip bir his var ya, böyle çok büyük bir şey yapıyormuşum gibi, böyle bayağı araba veriyorum sanki en azından.
Kanki şimdi 1000 lira az para değil.
Ben de isterdim her video envanterime 1000 dolarlık item çekeyim de bıçak verem de bizim de elimizden bu kadar gelir yani. Bu arada bu gördüğünüz glow da envantere çekmiştim önceki videoda. Bir tanesi sağda, bir tanesi solda. Yarram nereye geliyor? Bilerek USB almayacağım, az bu Glock'la vuruyor. Kanka bak bekle. Ya yeni Glock oynatıyor be. Bir de hep bu Glock'un olmasını istiyordum yani. Böyle çöl isyancısını çok seviyordum. Pahalıydı, 85 liraydı. Onu da hemen Force Drop'tan tıkış aldık kardeş. Sağlık olsun, sağlık olsun. Amacımız eldiveni ve bıçağı göstermek. Şimdi evet, eldiven gördüğünüz gibi bakın. CT karakterinde bu şekilde gözüküyor. T karakterinde bu şekilde yeşil yeşil gözüküyor. Ben T'yi seçeyim şöyle. Evet, ekranda gördüğünüz bıçağı ve eldiveni almak için, çekilişe katılmak için ne yapıyorsunuz? Şimdi zaten açıklama kısmına Instagram hesabımı bıraktım. Instagram hesabımda son post var. Sağ üstte görüyorsunuz zaten postun resmini mesela, anlamayanlar için. Yapmanız gerekenler sadece Sedat Mis'i yani beni takip etmek, son postu beğenmek ve yorumlara 5 tane arkadaşınızı etiketlemek. Bu kadar basit. Bu üçünü yaparsanız çekilişe katılmış oluyorsunuz. Çekiliş bir ay sonra Instagram'dan canlı yayın yapacağım. Canlı yayında hep birlikte çekeceğiz. Hep birlikte çıkan kişiye vereceğiz itemleri. Dediğim gibi çekilişe katılmak bu kadar basit. Tekrar söylüyorum. Son Instagram postuma girip postu beğeniyorsunuz. Beni takip ediyorsunuz. Yorumlara da 5 tane arkadaşınızı etiketliyorsunuz. Kazanan kişi beni falan takip etmemişse vallahi vermem. Haberiniz olsun. 2 kişiye çıkacak. Bir bıçak bir de eldiven. Yedek talih sayısı da 2 kişi olacak. Haberiniz olsun. Bu da böyleydi. Hepimize hayırlı uğurlu olsun şimdiden çıkan herkese. Bu bıçak çekilişini de her CS videosunda artık duyururum haber olmayanlara da. Bu kadardı. Vallahi mutluyum çekiliş yaptığım için. Bu videoda böyleydi. Çıkan kişiye şimdiden hayırlı olsun. Çekilişe katılmayı unutmayın. Öpüyorum sizleri. Sonraki videolarda görüşürüz. Haydi görüşürüz.